Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda Minecraft'ta futbol sahası yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videoya geçmeden önce kanalıma abone olun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hemen eve başlıyorum. Arkadaşlar şu bloklardan yapayım bence evi. Aynen bunlardan yapayım. Şimdi arkadaşlar şöyle yeri bir kazacağım. Şöyle kazayım yeri. Yani futbol sahasını çok da büyük yapmayacağım ama çok güzel bir futbol sahası olacak arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Yani son halini de görmüş olursunuz futbol sahasının. Arkadaşlar bir de böyle seyirci yerleri de yapacağım. Yani bence çok güzel bir futbol sahası olacak. Şöyle hemen şuraları kırayım. Arkadaşlar bir de yapması da çok uzun sürmüyor. Yani hemen yaparsınız. Biraz küçük oldu burası. O yüzden biraz daha kırayım. Şuraları da kırıyorum arkadaşlar. Yani biraz da şurayı böyle kırayım arkadaşlar. Biraz genişleteyim iyice. Yani şurayı da yapınca artık yapmaya başlayayım bence. Yani şuradan kırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yerleri kırdık. Sırada eşit bir şekilde şu iki yeşil bloğu koyacağım. Evet arkadaşlar buraya 10 tane koydum. Arkadaşlar eşit olmadı ama yani bence bir blok daha kırayım. Burada bir adım daha. Ya burada bir adım daha kırıyorum arkadaşlar.
Şöyle şunu kırıyorum. Şunu koyuyorum. Buraya da eşit oldu herhalde. Şöyle bir tarafı bu yeşilden yapacağım. Diğer tarafı da diğer yeşilden yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bence çok güzel olacak bu futbol sahası. Ama yani küçük oldu ama yani bence çok iyi olacak yani. Şimdi bu tarafı bitirdik. Sırada burayı yapıyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca yapıyorum. Neredeyse bitiyor arkadaşlar burayı da koymak. Şu sıra kaldı arkadaşlar. Bitiyor. Ve bitirdik. Burayı da bitirdim. Sırada kaleleri yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurdum ve yeniden geldim. Arkadaşlar kaleleri de aynı bloktan yapacağım. Şöyle tam ortalayayım böyle. Şuraları kıracağım da ama yani şöyle tam bir eşit yapayım. Yani eşit olmadı herhalde ama yani oldu yani. Şöyle arkadaşlar şurayı kırıyorum. Korner yeri olacak burası. Şuraya da aynı şekil yapayım. Yani arkadaşlar şöyle bir de şurayı da kırıyorum. Şöyle kırayım. Pardon, yanlış yeri kırdım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı küçük oldu ama ya dur şöyle yapmayayım bence. Şöyle olsun korner yeri. Şuraları kırayım yani. Şurası korner yeri, buralar. Aynı şeyi arkadaşlar buraya da yapıyorum. Evet, siyah olan yeşil yeri de aynı şekil böyle yapıyorum arkadaşlar. Şuraya kırayım hemen.
Arkadaşlar bir sayacağım kaç blok yaptım. Tamam arkadaşlar, saydım. Arkadaşlar buradan sonra sahanın orta tarafını yapacağım. Aynen şöyle yapayım. Yüksekliğe bakacağım bir de arkadaşlar. 4 blok yükseklik yapmışım arkadaşlar. Burayı da bitirdik arkadaşlar. Sırada şu orta yeri yapacağız. Ama burası biraz zor olacak. Şöyle burayı da aynı böyle eşit bir şekilde yapacağım. Yani sayısını bilmediğim için böyle yapıyorum. Şöyle şuraları kırıyorum arkadaşlar. Şurayı kırdım yanlışlıkla. Arkadaşlar oyunda akşam oluyor. Bir uyuyayım. Geri gelirim. Sonra yaparım. İyice karanlık olmamış. Daha halen olmadı arkadaşlar. Hemen uyuduk arkadaşlar. Yani şimdi de o tribünleri yapacağım. Şöyle yapayım hemen arkadaşlar. Yani çok yüksek olmayacak ama yine de iyi olacak. Yani çok da fazla olmayacak. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum ve yeniden geldim. Yani hemen yapıyorum buraları. Yani arkadaşlar burayı biraz yakın yaptım da. Bence bir şey olmaz ya. Yani şurası kaleye biraz yakın oldu da çok da bir şey olmaz ya ondan. Hemen yapıyorum arkadaşlar hızlıca.
Bir blok daha böyle şey yapıyorum. Ve bu tarafı bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıra, yani bir sıra da üst tarafa yapacağım arkadaşlar. Zaten küçük bir stat yani. Küçük bir futbol sahası. Arkadaşlar üst tarafı da şu blokların üstüne koyacağım. Hemen burayı da yapıyorum arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Sırada bunları koyuyorum. Neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirdim. Arkadaşlar küçük oldu ama yani iyi oldu bence. Yani şöyle bir de stada giriş yeri yapayım arkadaşlar. Şuraları kırıp. Evet, oldu bence arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.